Gene bir video çekelim bari. Direksiyon ne sert bunun bunu ya. Bu ne ya? Hadi oğlum. Şuna bak, çok sert direksiyonu var bunun. Ne bu, Afrika müziği mi ya bu ne? Afrika müziği galiba. Dejavu olduk ya. Güzel müzik ama değişik böyle hafif böyle. Değişik. Kamera düşer mi burada ya? Viraj biraz keskin. Lan düşmedi. Aferin. Burada. Düşeceğim mi burada kamera? Burada da düşmüyor. Tamam. İyisin. Burada da düşmedi eleman. Sevdin sen orayı kamera. Burası bak, bura senin sevmediğin yer kamera. Burada düşeceksin hadi bakalım. Senin sevmediğin yer burası. Oha. <laughs> Düşmedi eleman buradan ha. Aferin eleman sana. Burası. Burada biraz keskin oldu ama şuraya geçeyim ben ya. Kamyon durmaz. Bakalım seni düşüreceğim kameraman. Bura biraz keskin, hadi bakalım. Hadi oğlum. İyi dayandım be oğlum be. Hızla yapıştırıyorum ya. Şu tarafa geçelim. Böyle. İyice yarış işine döndü bu iş. <laughs> Hadi oğlum. Yukarıdan ses geliyor lan, bunu kapatmadık mı biz? Kapalı. Bu ne? Neredeyse bir ses geliyor yukarıdan ya. Şöyle biraz yan geç çekeyim diyorum ama. Her günü bitiriyoruz böyle işte. Ne yapalım? Elhamdülillah sağlıklıyız ya. Allah'a şükür. Her gün nimetlerden yiyoruz, içiyoruz. Nefes alıyoruz, görüyoruz. Bu kadar nimetler ya. Oğlum oradan gidiyorsun, yolu görüyorsun bittiğini. Tam Malako ya, şuna bak.
今日は5人のしてみた中に5人のパーカッションがいてて、その3人も演奏で2023
Angut gibi ya. Yolun bittiğini görüyorsun kaç metreden.
年残念ながらライブたんですけれど、
O yolun mesela 5 metre önce şeyden görebiliyorum bittiğini.
と思います。
Bu salak hala ucuna kadar gidiyor yani.
彼はマリのですけど、マリの近く本当に は写真家の一人、今年の
Ne yapacaksın? Yol mu bekliyorsun? Orada yol oluşacak mı bekliyorsun orada? Ne yapacaksın ya? Bir değişiklik ya. İyi, hadi görüşmek üzere. Baya uzun oldu ya bu video.
書いてある
<laughs> Hadi bakalım.
仲間ぐらいじゃない。